Burak'la tanışmak büyük bir deneyim. Yani çok üst düzey bir duygu. Yani böyle bir oyuncuyla birlikte olduğumuz için çok şanslıyız yani. Gerçekten çok iyi bir duygu yani.
Ve çok beğendiğim tarzını, oyun stilini, oyun anlayışını çok beğendiğim bir oyuncuyla beraber olacağım tabii ki, heyecan oldu.
Merkürel olmak, yani hafifliğiyle hızlı oluyorsun. Sahada korkulan oluyorsun rakip oyuncular tarafından. Ve patlayıcı hızıyla da bu da sağlanıyor.
Gözlerin üstünde olmasını isteyen, kahraman olmak isteyen, herkesin ilgi odağı olan kişi Mercurial'dir ve olayları da değiştiren kişidir.